Menemen'in Sesi Medya'dan merhabalar. Erhan Özalp ile Zamanın Ruhu programının bugünkü konuğu Topsan Toprak Sanayi ve Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Argun Yüksel. Merhabalar Argun Bey.
Merhabalar Erhan Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Argun Bey, sizi ve işletmenizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Tabii ki Erhan Bey. Öncelikle size ve ekibinize teşekkür ediyorum. Beni burada ağırladınız, fikirlerimi söyleme imkanı yarattınız.
Ne demek?
Argun Yüksel, 1962 doğumluyum. İki oğlan evladı sahibiyim. Topsan olarak 1970'li yıllarda babam Remzi Yüksel kuruyor firmamızı.
Evet.
80'li yıllarda benim katılımımla birlikte bir adi ortaklık oluşturuyoruz. 95 yılından itibaren de aile şirketi olarak oğlum Remzi Yüksel, eşim ve ben firmayı anonim şirket olarak değiştiriyoruz. O günden beri de evet devam ediyoruz efendim.
Değiştiriyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Tam bir aile şirketi diyorsunuz.
Evet, tam bir aile şirketiyiz.
Argun Bey, Menemen Ticaret Odası'nda yoğun bir seçim trafiği var.
Evet.
Bu konuyla ilgili duygu ve düşünceleriniz nelerdir?
Güzel bir yoğunluk tabii bu.
Evet.
Bu söylediğim benim kendi fikrim, kendi düşüncelerim. Bizim çocuklarımızı çok zorluklarla yetiştirdik.
Evet.
Onları belli seviyelere getirdik. Diyorum ki gençlerin önünü açmamız gerekiyor.
Evet.
Çağımız teknoloji çağı. Yani bizlerin bu teknolojilerden biraz uzak kalmamızdan dolayı gençleri bu konularda önlere çıkarma gereğini hissediyorum.
Evet.
Bunun için de bazı adımların atılmasını hissediyorum. Olması gerektiğini de düşünüyorum. Hala bazı arkadaşlarımız mesela ısrarla işte şu kadar yıl bu işlerde görev yapmış arkadaşlarımız hala ısrarla devam etmek istiyorlar.
Evet.
Saygıyla karşılıyorum.
Evet.
Ama yerlerine gençlerin gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Yerlerini gençlere vermeleri gerektiğini düşünüyorum.
Ve hala devam ediyorlar diyorsunuz.
Evet, hala devam ediyorlar. Hani bir dönem daha yapayım sonra gençlere vereyim gibi düşünceler var ama hani bunları çok sağlıklı bulmuyorum.
Evet.
Çok başarılı gençlerimiz var. Üniversite mezunları gençlerimiz var. Yabancı dili olan gençlerimiz var. Dış ticareti bilen gençlerimiz var. Bizim de odamızın başında ticaret yazıyor. Bu gençleri buralara getirip bizlerin onlara destek olmamız lazım. Bizler onların için koşturmamız lazım. Hep küçükler büyüklerden bir şeyler öğrenmeyecekler. Büyükler de küçüklerden bir şeyler öğrenecek. Gerçekten çağ şu anda öyle.
Evet.
Hangi bir teknolojide sıkıntı duyduğumuzdan hangimiz oğlum gel, kızım gel, yardımcı ol, şu telefonda şunu yapamıyorum, şu televizyonda şunu yapamıyorum demiyoruz ki.
Evet.
İşte bunun için buralarda başarılı gençlerimizi mutlaka getirmemiz gerekiyor ki daha iyi neticeler alalım.
Doğru diyorsunuz. Sonuç alabilir.
Evet, sonuç alalım.
Yani bir yerde artık belirli yaştaki büyüklerimiz geri planda onlara yol gösterici olsunlar. Onlar bir yere gelsin diyorsunuz.
Tabii ki tecrübeleriyle paylaşsınlar. Gençlere tecrübe çok önemli.
Tabii.
Yani o hakikaten parayla pulla alınacak bir şey değil. Zamanla oluşan bir şey.
Evet.
Bizler tecrübelerimizi o gençlere yansıttığımız zaman inanın başarı daha çok net gelecek. Yani gerçekten bunlar görüyoruz yani.
Evet. Evet.
Ben bir de söyleyeyim, mesela ben kendi firmamda 15 yıl önce devrettim. Benim büyük oğlum şu anda firmayı yöneten kişi.
Evet.
Küçük oğlum mal tedariğini sağlayan kişi. Ben de onların yanında tecrübelerimi onlara aktararak bu şekilde bir çalışma ortamı yarattık.
Siz bir yerde yönlendiriyorsunuz.
Yönlendiriyorum.
Tabii onlar gençler de başarıya odaklanıyorlar.
Evet. İnan Erhan Bey, onlardan çok şey öğreniyorum. Çok şey öğreniyorum tabii ki.
Değil mi? Yeni çağ o kadar hızlı ve hele teknoloji.
Çok. Evet, evet, evet.
Peki Argun Bey, bu seçimlerde size göre bir farklılık var mı?
Tabii uzun yıllardır bu sektörün içinde olduğumuz için, ticaret odasında da faaliyetlerimize kaydımız olduğu için birçok seçimi izleme ve katılma şansımız oldu.
Evet.
Fakat bu seçimlerde bir farklılık görüyorum Erhan Bey. Şöyle görüyorum, listelerde olsun olmasın gençleri, onların projelerini, onların isteklerini dillendirilen bir ortam görüyorum. Bunu çok önemsiyorum.
Evet. Evet.
Gerçekten bunu çok önemsiyorum ve ilk defa karşılaştım bu tarz şeylerle. Özellikle söylüyorum, yani listede adı olsun olmasın ve bunu önemsiyorum. Ve bu önümüzdeki zamanlarda bu değişimi kaçınılmaz kılıyor. Yani mutlak suretle biz bu gençleri oralara getirmek zorundayız.
Evet.
Yani gördüğüm durum da bu gençler buralara gelecek ve bu kaçınılmaz gözüküyor yani.
Yani diyorsunuz ki artık gençlerin önü açık.
Öyle görüyorum Erhan Bey. Öyle görüyorum ve bunu da inanın destekliyorum yani. Kalben destekliyorum.
Kesinlikle. Çünkü siz bunu şirketinizde yaşadınız işte 15 yıl önce verdikten sonra farklı bir konumlara geldiniz diyorsunuz.
Evet, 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 evet. Evet, evet Erhan Bey.
Bu ticaret odasında iki tane grup var ve iki grup ve iki rekabet demek. Peki bu iki grupta sizi rahatsız eden bir şey var mı Argun Bey?
Erhan Bey, öncelikle bu iki grubu da medeni cesaretlerinden dolayı kutlamak istiyorum.
Evet.
Bu bir yarıştır. Bu yıllarca gelen bir yarıştır ve bu yarışa soyunan kardeşlerimi, arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Evet.
Bu yarışın sonunda Her yarışta olduğu gibi mutlaka bir kazanan, bir kaybeden olacaktır.
Kesinlikle.
Benim gönlüm kazananın kaybedeni, kaybedenin de kazananı alkışlayıp sarılıp öpebileceği bir seçim atmosferi yaşamamız. Bunu ben gönülden böyle istiyorum.
Kesinlikle.
Bunu becerebildiğimizde bundan inanın Menemen halkı kazançlı çıkacaktır.
Kazançlı çıkar.
Menemen ticareti kazançlı çıkacaktır.
Muhakkak.
Bunun böyle olmasını gönülden arzu eden üyelerden biriyim.
Üyelerden birisiniz. Peki Argun Bey, biraz da birinci Çömlek Festivali'nden bahsedelim diyorum. Siz de işletme olarak oradaydınız, stand açtınız. Sizin gözünüzden biraz festivali dinlesek, bu işten Menemen çömlekçiliği ne elde etti? Ülkemiz bu iş için nasıl algılandı? Yurt dışından nasıl bir tepkiler geldi? Çünkü siz bu işin erbaplarından biri olduğunuz için ve çok da bildiğim kadarıyla fuarlara katıldınız, hem de çok genç yaşlarda.
Evet. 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 Evet.
Biraz sizin gözünüzden bu Çömlek Festivali'ni dinlesek.
Ve Erhan Bey, bu soruyu sordunuz, yüzüm gülmeye başladı.
Evet.
Farkındasınız belki. Gerçekten Menemen yani olağanüstü bir şey yaşadı. Bunu çok net söyleyebilirim.
Evet.
Firmamızın benim katılımla birlikte bazı hedefleri vardı. Bu hedeflerden bir tanesi de yurt dışıydı bizim için.
Evet.
Yurt dışında birçok fuarları ziyaret etme şansım oldu. Katılımlarım oldu. Ama 93 yılında firmam adına Almanya'nın Frankfurt şehrinde stand açmış bir işletme sahibiyim. 93 yılında.
93 yılında.
Evet Erhan Bey, 93 yılında, yani yaklaşık 30 yıl öncesinden bahsediyorum.
Yani 30 yıl önce.
Gördüklerim hakikaten ondan sonra da birçok ülkede çömlekçilikle ilgili birçok şeyi gördüm. Ama dönüp geldiğimde Menemen doğumluyuz, Menemen'de yaşıyoruz, Menemen'de kazanıyoruz. Bugüne kadar böyle bir şeyi görmedim yani. Çok net söylüyorum, üstüne basa basa söylüyorum.
Evet.
Katılanın mutlu olduğu, ziyaretçinin mutlu olduğu, sanatkarın mutlu olduğu, esnafın mutlu olduğu, yani akademisyenlerin mutlu olduğu, yani inanın ben mutsuz yüz hiç görmedim.
Evet.
Gece gündüz oradaydım. Öncesinde de görevlerim oldu. Çok memnun oldum işletmeci olarak. Bunu inşallah daha adımını ileriye atarak taşımamız gerekiyor.
Devam ettirmek lazım.
Tabii bu vesileyle yani karar alan Sayın Başta Başkanımız Aydın Pehlivan'ı, Ar-Ge ekibini yani yürekten kutluyorum.
Evet.
Bak yürekten kutluyorum diyorum. 32 tane ülke gezdim ben Erhan Bey. Yani gerçekten bir ilçede yapılan bu şey muhteşemdi yani.
Evet. Kesinlikle.
Bundan başka söylenecek bir şey yok. İnşallah bunu daha ileriye taşıyıp daha güzel yerlere getirip, tabii bu yetmez artık bize. Buraya getirdik bunu, bunu daha yukarıya çıkarmamız lazım.
Kesinlikle. Tabii.
Bunun için uğraşmamız lazım. İnşallah bunu da el birliğiyle başaracağımızı düşünüyorum.
Yani bu Menemen çömlekçiliğinin de ticaret şeyini birazcık daha yukarıya çekecek
Mutlaka.
diye düşünüyorum ben de Argun.
Mutlaka. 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 Şimdi firma olarak biz şöyle söyleyeyim Erhan Bey. Üretimimizin %95'ini yurt dışına satıyoruz.
Evet.
Ağırlıklı Almanya, Hollanda, Suudi Arabistan var. Fakat biz yüksek ticaretimizi, yani daha fazla malımızı İngiltere ülkesine satıyoruz.
Evet.
Uzun yıllardır da satıyoruz. Orada çok ciddi müşterilere sahibiz. Bu arada kendi firmamıza doğal taş ve ahşap ürünleri de kattık. Bunlar da bahçe sektörüne hitap ediyor. Onun için görüyorum bunları. Burada yaptıklarımız bizlere çok şey katacak. Çocuklarımıza, evlatlarımıza, gelecek nesilimize çok şey katacak. Bunun devamı her şeyden önemli.
Müthiş bir ticaret olacak diyorsun.
Çok müthiş bir ticaret olacak.
Peki Argun Bey,
Sayın Erhan Beyciğim, Menemen bu konuda hakikaten dünyada söz sahibi. Bizdeki usta kalitesi, toprak kalitesi, şekillendirme kalitesi gerçekten çok yüksek.
toprak. Evet.
Bunları bizi ziyaret eden, festivali ziyaret eden akademisyenlerin de dile getirdiği, sanatkarların da dile getirdiği, hocalarımızın da dile getirdiği budur yani.
Evet. Peki siz bu çömlekçiler olarak Menemen'de yurt dışına bu kadar ihracat yapıyorsunuz. Hani bazen ihracatta yetemediğiniz yerde Menemenlerle birlik olup yani bunu karşılama gibi böyle bir içinizde fikirler var mı acaba?
Yani çok güzel bir soru sordunuz Erhan Beyciğim. Teşekkür ediyorum bunu paylaştığınız için.
Ne?
Gerçekten kapasite diye bir şey var.
Evet.
Yani insanların bazı kapasiteleri yetmiyor. Talep var, kapasite azlığı var.
Yok.
Birleşim çok önemli. Bunu ama dernekle, ama vakıfla biz bu çömlekçileri bir araya getirebilirsek inanın çok güçlü ticaret yapabileceğimizi çok net görüyorum yani.
Evet.
Çünkü bu talepler var bize. Biz birçok talebi yerine getiremediğimiz için geri çevirmek zorunda kalıyoruz. Şu anda da bu böyle oluyor.
Evet.
Daha geçenlerde ülke ismi vermemde bilmiyorum bir sakınca var mı?
Yok yok kesin.
Hollanda'dan bir firmayla biz sabah bir toplantı yaptık. Karşılıklı olarak, görüntülü olarak. Bizlerden de 150 konteyner civarında talepleri var insanların. Zaten oturmuş bir müşteri portföyünüz var. Bunları karşılama şansınız yok. Ama üretici arkadaşlarla bunları paylaşabileceğimiz ortamları ortaya koyabilirsek gerçekten burada hem onlar kazanacak, hem ülkemiz kazanacak, hem ilçemiz kazanacak.
Herkes kazanıyor.
Herkes kazanacak.
Demek ki birliktelik çok önemli.
Çok önemli Erhan Bey. Çok önemli.
Kesinlikle. Tabii buna da birileri ön ayak olması lazım diye düşünüyoruz yani.
Evet. Yani gördük, yaşadık festivali hep birlikte.
Evet.
Sayın Başkan Aydın Pehlivan ve Ar-Ge ekibi Hiçbir zaman biz yaparız, biz ederiz söylemleriyle çıkmadılar. İşin içine bizleri de kattılar, bizleri de aldılar, bizleri de kucakladılar. Hep birlikte yaptık sloganı muhteşem oldu. Zaten başkanın da söylemleri arasında hep birlikte yapmak, beraber yapmak var.
Evet.
Yani gerçekten bunu bizleri de bütün işletmeleri hiç büyük, küçük, orta ayırmadan hepimiz işin içine alarak muhteşem bir festival gerçekleştirdi. Gurur duyuyorum. Bu ilçede olduğum için de gurur duyuyorum. Bu çok net yani Erhan Bey.
Ya zaten Argun Bey, biz basın sektöründe olmamıza rağmen bu kadar çömlekçinin olduğunu inan ki bilmiyorduk.
Ben de bilmiyordum, biliyor musun?
Yani bakıyoruz, fuar alanı gibi parkı gezdiğimizde hep standların üstünde bir firma isimleri.
Evet.
Ya diyoruz, bu kadar firma mı vardı Menemen'de?
Evet, evet haklısınız.
Varmış yani.
Evet, yani halkımız da şaşırdı. Bu geri dönüşler oluyor.
Evet yani.
Ya Menemen'de ne zaman bu kadar bu işi yapan çömlekçiler var? Ne kadar bu kadar sektör var diye bunları hep duyduk.
Evet, bu böylece gün yüzüne çıkmış oldu. Artık bundan sonrası artık büyüklerimize mi diyecek bu işlerle uğraşan gençlerin çıtayı daha da yükseltmesi.
Evet, evet, evet. Valla zaten çok yukarıda. Bunun da üzerine çıkmamız lazım Erhan Bey.
Burada dediğiniz gibi gençler diyorsunuz yine.
Yani evet, çok. Yani bir kardeşimin de dediği gibi nasıl başladığın çok önemli ama nasıl bitirdin ondan da önemli. Yani gerçekten böyle yapmamız lazım diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Peki Argun Bey, bu çömlekçilikle ilgili sizin bir fikirleriniz vardı. Yani bu çömlekçilik, tek çömlekçiliğin yanına seramik, efendim heykeltıraş gibi böyle bir şeylerle bu ürün yelpazesini çoğaltabiliriz diye bir düşünceniz vardı bildiğim kadarıyla ama biraz da bundan bahseder misin?
Evet, doğru. Bunu çeşitli meselelerle sizle hep sohbetlerde yapmıştık biliyorsunuz. Tabii ki katmamız lazım. Burada yerel yönetimlerin de bize çok sahip çıkması lazım.
Evet.
Bazı yerlerde işletmelerin güçleri yetmiyor. Mutlaka hani bu maddi anlamda olmayabilir. Yani teknolojik anlamda, destek anlamında, bir yerlere ulaşabilme anlamında yerel yönetimlerin, odalarımızın, sivil toplum örgütlerin bizlere çok destek olması lazım.
Evet.
Bunun karşılığı mutlaka alınacaktır. Çok net bu yani.
Kesinlikle.
Bu şey bizde var. Bu potansiyel bizde var. Görüldü zaten. Tabii ki bunun yanında birçok eksimiz de olabilir. Ama bunları hoşgörüyle karşılamamız lazım ki çok kısa zamanda muhteşem bir iş yaptı Menemen.
Kesinlikle. Evet.
Yani geçen bir yerde de seyrettim. Bir sanatkarımız dünya çapında Menemen'de Çömlekçilik Festivali yapıldı diyor. Bunu söyletemezsiniz başka türlü.
Kesinlikle. Kesinlikle.
İşi yaparak söyletiyorsunuz bu insanlara ve görüyorlar zaten.
Ben bir köşe yazımda bunun sürdürülebilmesi, mesele sürdürülmek diye bir yazı yazmıştım.
Okudum onu, evet. Öyle olması lazım.
Evet. Belki bu tam buraya uyuyor diye düşünüyorum Argun Bey.
Evet, evet. Çok, çok Erhan Bey.
Sevgili Argun Bey, son olarak neler söylemek istersiniz?
Bir seçim atmosferindeyiz. Ticaret odası ile ilgili.
Evet.
Konuşma içerisinde de söylediğim gibi buradaki arkadaşlara başarılar diliyorum.
Evet.
Yardımcılar olsun diyorum Allah. Tabii ki seçim sonrası birbirlerini kutlamaları gerektiğini söylüyorum. Ve ticaret odalarında yani sadece kartvizitlerin önüne işte meclis üyesi, işte meclis başkanı, ticaret odası başkanı yazdırmanın yanında gönlüm istiyor ki gerçekten değişik hizmetler yapılsın.
Evet.
Değişik konularla, projelerle bizlerin karşısına gelsinler ki bizler de bunlara adım atalım ve çok güzel şeyler yapılsın ilçemizde. Bütün düşüncem bu. Hayırlısı olsun diyorum.
Programımıza katıldığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz Argun Bey.
Ben teşekkür ederim Erhan Bey. Beni burada ağırladınız. Bu fırsatı verdiniz. Başta size ve ekibinize yürekten tebrik ediyorum.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok mersi.
Erhan Özalp ile Zamanın Ruhu programının bugünkü konuğu Topsan Toprak Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Argun Yüksel'di. Bir sonraki Erhan Özalp ile Zamanın Ruhu programında buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.